Üşüdün mü?
Yok sen.
Üşüdüm tabii canım. Dondu burada ya. İnsan bir paltosunu çıkarır verir. Ne kadar ayıp.
Yalnız kalmanın bedeli bu.
Çınar'ın sakat kalma riski var öyle mi?
Umarım öyle bir şey olmaz ya.
O halde de adam bırakılmaz.
Yani. Sen olsan ne yapardın?
Bu nasıl bir kader böyle ya? Bu nasıl bir kader ya? Kemalettin Tuğcu mu yazdı acaba benim kaderimi? Bu kadar çok acıklı olay tek bir adamın başına üst üste nasıl gelir ya?
Allah dağına göre kar veriyor işte.
Ya tamam da kardeşim bu daha hiç mi bahar gelmez ya? Şu adamın da yüzü bir gün bir gülsün. Yok, yok.
Yok, o senin bünyede olmuyor. Mutluluk sende ters mıknatıslanma yapıyor.
İşte Ayşegül. Anladın. Sen de anladın onu. Sonunda anladın. İyi de neden? Neden Ayşegül? Neden?
Sen çok değerli bir adamsın. Bu kadar basit. Ben seni bazen kıskanıyorum biliyor musun?
Ayşegül, ben bu dünyada herhalde en son kıskanılacak adamımdır.
Kıskanıyorum işte.
Sen Eda'dan falan mı kıskanıyorsun? Ya bak ya. Vallahi bak bizim aramızda hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Ha ama 3-4 güne kalmaz o da bana aşık olur. Onu da söyleyeyim. Benim kaderim bu çünkü. Bir şey var.
Bana bak. Atarım seni aşağı.
Ya o zaman niye kıskanıyorsun ki?
Çünkü sende başka bir şey var Poyraz. Sanki böyle ilahi bir güç seni insanlıkla sınıyor. Seni insanlıktan kıskanıyor. Biri seni kendine saklıyor Poyraz. Bak şimdi çok değerli bir halı düşün. Ama toz içinde. Ne yaparsın? Alırsın halıyı, asarsın balkona. Eline de bir sopa alırsın. Başlarsın vurmaya. Sen vurdukça o temizlenir. Ama o halıya vurman gerek yani. Tüm gücünle. Sen de öylesin işte. Bunca dert, bu kadar acı. Boşuna değil yani.
Ben o kadar değerli biri değilim Ayşegül.
Sen ne kadar değerli bir adam olduğunu bilsen, bana değil kendine aşık olursun.
Aman yok yok yok. Ben sana aşık olmaktan gayet memnunum. Böyle iyi. Böyle kalsın, fazla kurcalamayalım. Ya bir kere kendine sarılamazsın bile, düşünsene. Baksana şuna ya.
Ben sana sarılırım.
Olmuyor ya, olmuyor, olmuyor. Olmayacak da, olmayacak. Biz asla mutlu olamayacağız. Olamıyoruz.
Dayan biraz. Ben senden daha çok istiyorum mutlu olmayı, senle olmayı. Ama Çınar bu durumdayken olamıyor işte şu anda.
Atayım mı kendimi aşağı?
At lan.
Atıyorum lan.
Yalnız bak burası çok yüksek.
Ne yapacaktın? Kaldırımdan mı atlayacaktın? Yüksekten atlayacaksın tabii ki.
Atıyorum lan. Yalnız bak ben buradan atlarsam parçık pinçik olurum ya. Çirkin olur yani.
Yani kafan gözün dağılır kesin. Bütün kemiklerin de kırılır.
Kemikler kırılır ama kemikler sonra kaynar. Ama kalp kırılırsa bir daha asla kaynamaz Ayşegül.
Ya bırak. Üçüncü sınıf şair lafları bunlar.
Allah Allah ya. Ben ne yapayım? Ben sana nasıl sürekli birinci sınıf şair lafı bulabilirim ki Ayşegül? Mis gibi laf işte. Neyini beğenmedin? Bak. Kalp kırılırsa kaynamaz. Sen bunun neyini beğenmedin şimdi?
Hadi bırak boş konuşma, in aşağı. Hadi gel buraya.
Gelmem Ayşegül. Gelmem. Hep teselli ediyorsunuz beni. Hep bir takım kararlardan beni vazgeçiriyorsunuz. Sonra inanıyorum size. Ah diyorum ya. Beni düşünüyorlar. Ah diyorum beni ne kadar çok seviyorlar. Benim iyiliğimi istiyorlar diyorum. Bir sıcak bakışa çocuk gibi kanıyorum ben. Hayatım boyunca insanlar beni sevsin istedim. Beni sevsinler diye uğraştım hayatım boyunca Ayşegül. Kimse kimseyi çıkarı olmadan sevmiyormuş. Çok zor anladım Ayşegül. Sen bilmezsin. Senin beni sevmen ne demek sen bilmezsin.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Senin beni sevmenden biliyorum.
Yine suçüstü yakalandım.